Hoş geldiniz.
Ay enerjiniz ne güzel
Hoş bulduk.
Kızlar hoş geldiniz maşallah.
bugün kızlar.
Kimse yerinde duramıyor.
Herkes kendine mutlu. Mutlu, tarzınız da mutlu.
Ay.
Emin baksana, özgüven tavan bugün.
Ay gel buraya.
Ne oldu?
Ağzındaki sakızı çıkar.
Ay. Unuttum.
Aa, sakız
Unuttum.
Ay bir de tikim var benim.
olmaz.
Unuttum ya. Kusura bakmayın.
Podyumda yürürken çiğne. Kusura bak, sen kusura bakma alacağım puan için. Geç şimdi.
Ya unuttum ama.
Geç şimdi. Geç. Geç. Ne demek unuttum ya?
Gerçekten özür dilerim. Unuttum. Hiç farkında değildim.
Ağızda sakız nasıl unutulur ya?
Hiç farkında değilim. Gerçekten hiç farkında değilim.
Geç oraya.
Bunu çöpe atayım mı?
Tam da güzel başladık. İşte küçük bir ufak tefek bir şey unutmak. Maalesef.
Rezalet ya.
Unuttum gerçekten unuttum.
Ne, bana ne?
Yani normalde böyle ilk defa geliyorum zaten. Bu şekilde hiç gelmedim. Ama unuttum hani. Çok hızlı hızlı unuttum yani. Gerçekten unuttum.
Neyse. Unutmaya çalışacağım. İnşallah unuturum sen çıkana kadar. Yoksa gerçekten bir puan alacaksın benden. Unutmazsam. Ee, neyse hadi hiç uzatmayalım.
Bugün konumuz neydi?
Bütün keyfimizi de kaçırdılar.
Ee, konsept nedir?
Serbestler bugün.
Servet ah pazartesi doğru.
Çünkü bugün iki kişi kendi takımlarını oluşturacak. Yani iki kişi birinci ve ikinci bugün en yüksek puanı alan. Ee, böyle bir şansı vardı Ay bence şöyle size baktığımda da.
Gerçekten unuttum.
Ben de unuttum, üzgünüm.
Hani
Ee, yeni yarışmacı geliyor.
Yeni yarışmacı da geliyor.
Beş kişilik ekiplerini kurup yirmi bin lira büyük ödülü almak için ee, bütün hafta çalışacaklar. Hiç uzatmayalım. Yeni yarışmacımız gelsin. Bakalım bir önceki gelen Nil kadar başarılı olabilecek mi
atabilir miyim?
İddialı mı?
At.
geldiği hafta?
İnşallah iddialı biri geliyordur.
Oturun tabii ki. Onlar oturdu, siz de cezalı gibi ayaktasınız. Gerçi o çirkin kıyafetinle sen ayakta kalabilirsin cezalı olarak.
Hemen kendine yorumu belli etme Hakan'cığım.
Anında ya,
Ben
Bir
hemen
sürprizlerle,
bekle.
hemen.
ben sürprizlerle dolu bir insanım.
Belki de ters köşe yapıyor şu an.
Belli olmaz.
Ha, olabilir tabii ki.
Hadi bakalım. Yeni haftanın yepyeni yarışmacısı Begüm Ece Coşkun geliyor.
Hmm.
Hadi bakalım.
Coşlu.
Aa.
Yine tanıyor.
Ay
Ya no te niego que te extraño y no te puedo sacar de mi mente. Me paso todo el día pensando en que quizás no te di suficiente y quiero que tú y yo seamos lo que fuimos antes. Ya no quiero tenerte lejos, baby, tan distante. Bailemos hasta que esto se acabe. Ay, aún te amo y tú lo sabes. Del corazón tienes la llave. Pero supongo que se me hizo tarde y sé que fallé, te ilusioné, pero te juro no lo volveré a hacer. Porque te perdí y no quieres volver. Te clavaste en mi corazón sin querer y ahora por ti siempre lloro. Mi cuarto se siente solo, por favor baby te lo imploro. Vuelve a mí, vuelve a mí.
Hoş geldin Begüm.
Hoş buldum, merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş
Merhabalar,
Ne iş yapıyorsun?
geldin.
merhabalar. Make-up artistim.
Aa, ka- kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört. Sema ile tanışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Maalesef.
Benimle tanışmıyor musun?
Maalesef.
Bu stil ikonu sana neler yapmadı
Maalesef.
Nilbuse'yle de tanışıyorum bu arada.
be Sema. <laughs> Neler yapmadı bak
Pardon, kimle?
Nilbuse'yle de
çat diye
Bir
Beni yok
karşına koydu.
tanışıyorum.
dakika.
sayması peki?
Aşkım görmedi.
Bir dakika.
Hoş geldin aşkım bu arada.
Merhaba. Buldum.
Niye maalesef Sema?
Niye maalesef hemen söyleyeyim. Kendisini çok aslında rencide ederim burada ama etmek istemiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, zamanında benim sayemde benim evime gelip benim evimde kalıp benim yemeğimi yiyen bir insan ve sonradan bana nankörlük yapan bir insan, hem de benim çevreme, benim arkadaşlarımla tanışıp beni kötüleyen bir insan. Ke- senden nefret ediyorum.
Ben de sana bayılmıyorum hayatım.
Nefret ediyorum. Nankörsün, nankör.
Ben de sana bayılmıyorum bir tane.
Tamam mı? Nankörsün.
Tamam, sen ilk önce etrafındakileri doğru dinle, ondan sonra açıklama yap.
Senin, senin benimle bak bana bayıl bak bana bayılıp bayılmaman umurumda değil. Sana yapmış olduğum bütün iyilikler için kendimden utanıyorum. Anladın? O kadar.
Tamam, utanmaya devam edeceğim.
Seni rencide etmeyeceğim burada. Ama canımı bu şekilde sıkmaya devam edersen her şeyi de buraya dökerim bu arada.
Tamam, utanmaya devam edebilirsin. Utanmaya devam edebilirsin sen.
Kaç, ne kadar uzun arkadaş oldunuz?
Eski kendisi Adapazarı'nda Sakarya'da oturuyordu.
Altı yıl önce gördüm kendisini en son.
Benim sayemde buraya geldi.
Evet.
Benim evine evine hırsız girmişti.
Heh.
Bu arada e, Beylikdüzü'nde oturuyordu kendisi. Ben evimi açtım. Benim evimde e, bir aya yakın kaldı. A- annem babam da ona çok destek olduk. Ev tuttuk. Kendi oturduğum binada ev tuttuk ona. O kadar çok arkasında durduğum, destek oldum ki bak benimle arası kötü bile olmuş olsa benim tanıştırdığım arkadaşıma beni kötüleyemez.
Tamam ki o kişiyi karşıma çıkartırsan gayet e, mantıklı bir şekilde açıklamasını yaparım.
Tamam mı? Kötüleyemez. Bunun mantıklı bir cevabı yok.
Ben senin hakkında konuşmadım.
O beni kötülüyorsa sen beni savunacaksın. Sen benim ekmeğimi yedin, benim evimde kaldın.
Bunun e, yazılı bir kanıtı var mı? Bunun yazılı bir
Tamam,
Sus!
kanıtı var mı?
tamam. Bu kendi aranızdaki özel kişisel meselenizi halledersiniz siz.
Niye sorduk?
Enteresan bir...
Sormasaydık.
Başka tanıdığın var mı?
Dahası da var da.
Yok.
Bu arada Sakarya'dan geldi ve şey oralar aşağılarak demiyorsun bunu
Allah'tan yok.
Bu arada ben de Sakaryalıyım aslen.
herhalde. Yani aşağılarak demiyorsun.
Çocuklar, hayır onu öyle demiyor.
İstanbul'a İstanbul'a geldi, benim çevrem, benim
Katil onun sayesinde gelmiş.
Demiyor.
arkadaşlarım
Tamam.
Okey,
Kendi de oralı.
ortamına girdi.
okey, okey. Geç yerine.
Teşekkürler.
Wow, wow, wow.
Aa.
Sema.
Giyinmeyi bile bilmiyordu Hakan Bey.
Günümüz böyle başlıyor.
Sema.
İstanbul'a geldi, açıldı.
Sema. Bir fotoğrafını çekip anneme yollayacağım.
Aa.
Acaba annemle de bir ilişkin, bir yerden annemle de karşılaştın mı? O kadar merak ediyorum ki.
Kesin.
Her taşın altından sen çıkıyorsun.
Kesin.
Sema çok popüler.
Sen çok güçlü bir karaktersin. Sen ne burcusun?
Başak.
Başak. O kadar sinirliyim ki ağlayacağım
Ay.
Demez misin?
sinirden.
Ay niye ağlıyorsun ya?
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben YouTube'dan sonra asıl Sema'yı tanıyacağım.
Çünkü aslanım hazmedemiyorum, anladın mı? Böyle bir insanla burada yarışacak olmamdan nefret ediyorum şu anda.
Bilerek mi yaptılar acaba sana bunu?
Bilmiyorum yani burada olduğumu bile bile niye geliyor?
Sema.
Hala yüzüme bakıyor, burada ben de sana bayılmıyorum diyebilecek pozisyonun bile yok senin. Bir de gülüyorsun utanmadan, yazıklar olsun sana.
Ben de sana bayılmıyorum aynı şekilde. Arkadaşlığımızı bitiren bu arada bendim, sen değil.
Aa.
Bak şunu bile söylemesi o kadar ayıp ki.
Kaşlarım
Ne? Pardon?
Semacığım sinirlerine bir hakim ol bir kere. Tamam gelmiş.
Arkadaşlığımızı bitiren kendisiymiş, bana bayılmıyormuş. Ne kadar ayıp ya.
Sen profesyonel olarak devam edeceksin burada. Yani profe iki yarışmadasınız şu anda,
Ne kadar ayıp ya.
Bu arada
özel konuları çok dinleyemeyeceğiz yani her dakika.
Bir erkek konusu mu var arada?
Boş ver.
Asla ben hazme ya bir erkek asla ben bir kızla bir erkek için asla kavga etmem. Hazmedemediğim şey benim sayemde İstanbul'a geliyorsun, İstanbul'a çevre ediniyorsun, bir kişi bile tanımıyordu. Benim çevreme, benim arkadaş ortamıma girip beni kötülüyorsun.
Totalde ne kadar süren bir durum bu?
Peki ben seni e, arkadaş ortamında kötülemişim.
Bu arada çok eski tanıyorum, yıllar önce.
Evet.
Benim evime gelip de, benim evime gelip de benim gömleğimi çalan bir insan bu arada
Bunların bana ismini verir misin?
Ne?
Abart.
kendisi.
Abart.
Aynen, hatta senin bir arkadaşın vardı, ortak arkadaşımız.
Evet, dinliyorum.
Bu bizi, bu, bu çok
ilgilenmiyor. Onu
Dahası
özel bir
bir
da var.
konu.
O kadar kötü şeyler
Bu bizi
konuşmayalım bunları.
var ki anlatmak istemiyorum.
ilgilendirmiyor. Tamam, sen sakin ol. Bu bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi burada herkes aynı bizim için.
Biz burada sizlerin şıklığını
Aynı platform,
Bu arada
konuşacağız şimdi.
aynı platform.
bavullarınıza dikkat edin kızlar.
Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Bu yarışmada herkes katılabilir ve herkes yarışabilir. Sizin özel durumu bizim arkadaşlara seçerek yapmıyor, bakmıyorlar. Onun için lütfen herkese saygılı ile davranalım. Tamam mı?
Ama eğer söylediğin gibi ise konu, ben de senden farklı olmazdım şu an. Okey.
Hakan Bey, ne olursa olsun aramızda benim arkadaşım, benim senin benimle sorunun varsa benle halledeceksin.
Senin ekmeğini yemiş biri, o ama bizi
Neyse, sormasaydık daha iyi.
Doğru değil, doğru bulmuyorum.
ilgilendirmez dediğim gibi onu siz kendi aranızda halledin. Biz...
Yarışmaya girmesi için ben destek oldum bu arada.
Evet, Nibuse oldu.
Bunu söylemek istiyorum.
Bu arada Buse'yle bile benim arkadaş çevrem sayesinde tanışıyor.
Ama ama bil ben bilmiyordum asla.
Aa, bence Buse senin ayağını kaydırmak için onu getirdi o zaman.
Buse de benim. Buse bu arada bizim tanıştığımızı
Hayır, hayır.
Bilmiyormuş.
bilmiyordur, sanmıyorum.
Ben benim hiçbir samimiyetim yok kendisiyle.
Bilmiyormuş.
Arkadaşımın arkadaşı.
Çünkü ortak arkadaşlarımız var ve
Arkadaşımın arkadaşı.
Allah!
Hakan Bey utanmadan benim evime gelmeden önce bile e, Adapazarı'nda Sakarya kendi arkadaşlarına benim hakkımda kötü kötüleyip benim evime öyle gelip tanıyor.
Ben de senin çok konuşmalarını duydum hakkımda.
Semacığım tamam yeter yeter. Bak ilk gün,
Aynı hikaye.
ilk gün, ilk gün geldi Buse.
O muhabbetlerden daha nankördü.
Bir saniye arkadaşlar, biz bunu zaten
Aşkım hiçbir farkı yok, emin ol,
Bir dakika bir
bunun için gelmedik
anlatmıyorum ben.
susun ya, bir susun konuşuyor.
ki. Bir saniye, biz bunun için gelmedik. Dedikodu ilgilen, ilgilenmiyor, özel hayat ilgilenmiyor bize. Ee, hoş geldin Buse e,
Merhabalar, hoş
Çetrefilli hayatınızdan bana ne?
aramızda. Ee, yani profesyonel olun lütfen. Ee, yarışmaya başlayalım.
Haydi.
Ay dedi baş öğretmen.
Öyle, bu çiçek taktım, lütfen beni dinleyeceksiniz.
Yılbaşının ağacında koptum.
Bakın, güldüğüme bakmayın, bugün gerçekten biraz fazla kan şekerim düşük.
Gergin.
Lütfen ona göre bugün beni sakın coşturmayın. Gel, çok rica ediyorum sizden.
Canım yavrum benim.
Sizden çıkarmayın bütün sinirimi.